İnsanlar genellikle metal paraları önemsemez ve birçok insan taşımaktan rahatsızlık duyar. İnsanlar ceplerindeki bozuk paraları kullanarak alışveriş yaptığında satın aldığı ürüne bedava sahip olmuş hissine kapılıyor. Bu bilinçaltı düşünce bizlerin cebindeki metal paraların hızlıca harcanmasını sağlıyor. Fakat o gereksizmiş gibi gösterilen paralarla birçok insan kimsenin tahmin etmediği başarı elde ettiler. Evet, yanlış duymadınız. Sadece bozuk para biriktirerek pek çoğumuzun hayalini süsleyen imkanlara sahip oldular. Bu videodan sonra tasarruf yapmanın ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Otto Anders Amerika'da yaşayan bir insan. Onu diğer insanlardan farklı kılan hikayesi herkesi şaşırtmayı başarmıştır. Rustin Oregon banka çalışanlarının özellikle o günü unutamadıklarını söylüyor. Çünkü Anders sıradan bir para yatırmamaktaydı. Para biriktiriyordu. Üstelik damacana dolu bozuk paralarla. 1970 yılında Anders paraları israf edeceğini bir gün biriktirmeye karar verir. Bankaya gittiği güne kadar tam 45 yıl boyunca tasarruf yapmaya devam eder. Damacanaya attığı ilk bozuk para ise yerde bulduğu bir 5 kuruştu. Anders yerde bulduğu pek çok bozuk parayı da biriktirdiğini söylüyor. İlk başta öylesine başlamıştı fakat ileride bu kadar birikim yapabileceğini o da tahmin etmiyordu. 2015 yılında The News Star'a yaptığı konuşmada kaybedilen veya düşmüş bir kuruşun önemini bilmeyen insanları görünce üzüldüğünü dile getiriyor. Özellikle kendi çevresinde bozuk paraları israf eden pek çok insan vardı. Yerden paraları neden aldığı için gülenlere asla aldırış etmeden yoluna devam etti. Adeta hobi olarak bozuk para biriktiren adam bu durumdan oldukça mutluydu. Geçen senelerle birlikte biriktirdiği paralar ufak kumbaralara sığmayınca damacanaya doldurmaya başladı. Bir değil, iki değil derken evin bir kısmı sadece bozuk paralarla dolmaya başladı. Bir gün zorlanacağını düşünerek paraları hep biriktirdi. Küçük büyük demeden belki de boşa gidecek olan paraları biriktirdi. Sonuç olarak bunun meyvesini alacağını çok iyi biliyordu. 2015'te ev sigortasının kapsamı dışında kaldığını öğrendi. Tabii bunun için ona yüklü bir para lazım olacaktı. Anders artık paralarını bankaya yatırmanın vakti geldiğini düşündü. Bu olağanüstü kuruş koleksiyonu Anders'ı hem tatmin etti hem de işine yaramıştı. Banka geldiğinde damacanaları getirmek için bir kamyon tuttu. Paraların ağırlığı 1200 kiloyu aşıyordu. Neredeyse bir Amerikan bizonunun ağırlığına sahipti. Bankadaki en zor işlem ise sayma işlemiydi. Sonuçta kimse bu kadar çok parayı saymak istemiyordu. Neyse ki bir sayma makinesi yardımıyla daha hızlı sayılmaya başlandı. Bozuk para sayma makinesi demir paraların çap denilen büyüklüğüne göre ve ağırlığına göre ayrılması vasıtasıyla çalışır. Bu sayede birçok miktarda para kısa sürede sayılabiliyordu. Ancak otomatik makine kullanmalarına rağmen işlem tam 5 saat sürdü. Anderson biriktirdiği paralar makinelerin bile zorlanmasına neden oldu. İnanılmaz derecede banka personeli her biri 20 dakikada bir sikke tezgahı değiştirmek zorunda kaldı. Sonunda bütün bozuklar sayıldı. Anderson 45 yıl boyunca biriktirdiği paranın değeri oldukça yüksekti. Toplamda Anders 45 yıl içinde veya 16.425 gün içinde 513.614 pound topladı. Bu ortalama bir günde yaklaşık 31 kuruş topladığı anlamına gelir. Aslında Anders ev sigortası faktörü olmasaydı Birikim yapmaya devam edecekti. Yaptığı birikim sayesinde evin sigorta borçlarını çok rahat bir şekilde ödedi. Bankaya geldiğinde hem kendisi hem de banka çalışanları bu kadar yüksek bir parayı beklemiyordu. Şimdilerde daha mutlu ve huzurlu. Bu adamın etkileyici hikayesi hepimize örnek olacak. Siz de eğer gelecek ile ilgili sizin de bazı şüpheleriniz varsa şimdiden birikime başlayabilirsiniz. Ufak adımlar büyük işlerin habercisi olabilir. Siz de bu videoyu paylaşarak tasarrufun önemini gösterebilirsiniz. Bu adam gibi bozuk parayı biriktirenler var mı? Yorumlarda yazabilirsiniz.